Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte sadece çocukları raygun silahla, yani ışın silahıyla kurtaracağız. Uzaylı ışın silahıyla. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ölürsem bu arada Robux'um var ama kaldırmak istemiyorum. O yüzden tek başıma girdim. Robux'um var ama harcamak istemiyorum. Öyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Var ama harcamak istemiyorum. Ben de anlamadım ama biriktiriyorum arkadaşlar. Şu an yetmiş altı Robux'um var. Sadece raygunla bütün çocukları kurtaracağız. Silah falan kullanmayacağım. Şey neydi adını unuttum. Böyle çocuğu kurtarmadan şey yapabiliriz. Aa neydi ya arkadaşlar, hatırlamaya çalışıyorum. İkisini birden kesebilir miyim? Kesemem. Şey arkadaşlar, yani normal kurtların şeyini normal silahla kesebiliriz ama çocukların orada olduğu hayvanları raygunla kesmemiz gerekiyor. Anladınız siz. Benim çantamda şey vardı. Direkt şunları alalım.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Şöyle. Keşke kömürü çıkarsaydım ilk ya. Şöyle bir harita yapalım. Yapamıyoruz. Olsun olsun olsun. İlk çocuğu şimdi kurtaramayacağım. Şu an kurtarırım, kurtarmayacağım. Çünkü yağmur yağıyor. Oğlum sarı gözüküyor. Niye sarı gözüküyor? Ben de anlamadım. Aha kömür. Kömür gel buraya. Oğlum iki tane çiftlik yeri aynı yan yana. Bakalım orada, burada sandık, oradan bir üste çıkalım. Keşke Yakut sandık çıksa. <laughs> Keşke. Aa orada, orada delik mi vardı? Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar ben bu oyunu bak beş ay ya bilmiyorum, bayağıdır oynuyorum, hiç orayı görmedim arkadaşlar. Diye çuval var. Nerede? Boş sandık mı olur ha? İyi çuval verseydin. Yangın sönme lan. Vursam acaba? Şimdi arkadaşlar ışın silahı ateş çıkarır mı? Onlar ateşe vuracağım, o yüzden şey olabilir. Yine sandık aynı yerde. Bir kere de Yakut sandık çıkmadı. Oha. Beş tane kömür. Tamam. Sanki mağaradan çıkmış gibi. Bir tane daha var.
Bunu da elle taşıyacağız. Hadi bakalım. Mızrak ya da yeşil bal verse çok iyi olur arkadaşlar. <sighs> İstemediğim şey çıktı ya. Neyse kuleye girmemize gerek kalmadı. Şunları bir götürelim. Altı tane kömür. Bana bulaşma. Bak bana bulaşma. Uzun ışın silahımın tadına bakarsın bak. Kurt kurt çıktı mı? Çıkmadı. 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 Dördü ulaşacak lan neredeyse. Bir şey yapalım. Tavşana ya. Ne olur tek de çık. Arkadaşlar ben artık şeyleri ne olur tek de çık diyeceğim arkadaşlar, çıktı. Çık lan gel. Sonunda be. seksen birde yemek yiyelim ve odun kırmaya kıralım. İyi baltamız var çünkü. Ne oluyor lan? Da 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 da. Ar o neydi lan? İyi çuval gördüm sanki arkadaşlar. Ya boşuna kırdım. Neyse neyse. Diğer köyün çocuğu kurtaralım. İyi olur baya. Oğlum burada odun var mıydı? Arkadaşlar ben körüm. Benim kör olduğumu yorumlar. <laughs> Ben körüm arkadaşlar. Oğlum tohum çıkmıyor lan. Delireceğim, tohum da çıkmıyor. Oh, tohum da çıkmıyor. Ay çıktı lan. Yallah. Olmadı olmadı olmadı. Gel lan buraya. Sen ateş birazcık uzağa gitti. Birazcık ya. Seviye atlar mısın artık? Şöyle hemen. Tamam koyduk. Çocuğu ama önce bir şey yapalım ya. Tavşan ayağını verelim. Heh, gel gel. Alabilir miyim? Hayır! Arkadaşlar iyi baltayı seçtim yanlışlıkla. <laughs> Ya delireceğim. Of. İnşallah şuradan kurt kürkü çıkar. Kurt kürküyle arkadaşlar ben mızrak alıyorum. Ya. Ya olana bak. Alışmışım oraya sıkı sıkı. Gel lan buraya. Hadi hadi. Oy. Çıkmadı. Ta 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 ta. Orada arkadaş mı buldunuz lan?
Abi gelme. Abi, abi gelme abi. Bitmesine de izin vermek istemiyorum şu ışın kılı şeyimin. Çünkü arkadaşlar yavaş koşmaya başlıyor, başlıyorum. Oğlum gelin lan buraya. Üçünü de çağırırım. Ay yakıt kabı. Abi gelmeyin. Bak videoyu daha yeni başladım. Aa volkan biyomu çok iyi. Şunlardan bir çıkar mısın? Kurt kürküs. Gel lan buraya. Bayağı yavaş koşmaya başlıyorum arkadaşlar. Şurada bir yemek yiyeyim. Ha, koşma geldi yine. Yine hayır, ben bunu yanlışlıkla yine. Şöyle aç. Gel bakalım çocuk. Senden iş, iş, iyi çuval çıkar mı lan? Hadi lan. Hadi. İyi çuval çok. Yemekleri alabileceğiz. Hatta yemekleri al- hatta ben bir arkadaşlar direkt şey almaya gideyim. Şimdi süre geçer. Aslında ikinci çocuğu da kurtarabilirim ha. Bugün kurtaramazsam da yarın kurtarırım. Dur, gel bakalım. Volkan biyomuna gidelim. Volkan biyomu. Volkan biyomuna giriş yapacağız birazdan. Kurt kardeş gelme. Gelme kurt kardeş. Oraya hiç gitmeyelim. Biz yakıt toplayalım. Aa gelme abi. Gelme gelme gelme. Hı. Lan bu ne? Mermi yerimi buldum, bu ne? Abi gelme. Abi şunları alıp gideceğim be. Saldırma bana. Aa, sandalyeli ev çıkmadı be ya. Burada hiçbir şey yok. Şu sandığı açmaya gidelim. Belki arbalet çıkar. Oo kankalar ne yapıyorsunuz? Hadi be be. İnşallah merdivenden, merdivenden inşallah çıkmazsınız. Çıkarlarsa altıma sıçarım. Açalım şunu. Ben aşağı nasıl ineceğim? Molotofla ineceğim tabii ki. Neyle ineceğim? Allah'ım. Allah'ım. Hangisini yapsam arkadaşlar? Değmiyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Bak siz, siz de böyle olmak istemiyorsanız gidin lan buradan. Arkadaşınıza bak ne yaptım. İlla. İlla şimdi ateş lan. Ha? Ne oldu lan? Öldü. Bunları alalım bu arada arkadaşlar. Şu adamları alalım arkadaşlar. Alevin içine atarız.
Açlıktan öleceğim, açlıktan. Oğlum bitmedi mi lan akşam? Aha çok iyi bir yere geldik. Bir yer kaldı ama deri gövde ee, giymek zorundayız. Şunları bir şey bırakayım, bir de açlıktan öleceğim ben. Öleceğim. Yakıt var mı burada? Şu alınır. Hadi bakalım. Lav biyom, lav biyomunda iyi gittik. Şimdi ikinci çocuğu kurtarmaya gideceğim. Arkadaşlar ama son çocuk nasıl yapacağımı ben de bilmiyorum. Koy şunları, koy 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 koy. Çık lan. Çık lan. Oo. Bunlarla ateş büyümez zaten. Acıktım, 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 acıktım. Acıktım. Lan ye şunu. Hadi hadi şuradaki yemekleri almaya gidelim. Birazını da yiyelim. Şöyle alalım. Oğlum ben nerede öldürdüm bunları? Şurada öldürdüm. Burada da mezarlık varmış. Oraya da gidelim. Kurt kardeş gelme. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Burada da yakıt var. Bakalım bakalım ne çıkıyor. İnşallah güzel bir şey. Yakıt kabı çok güzel. Burada da yakıt kabı varmış. Hemen bunu, bunu da alalım. Sen de gel. Parayı almayacağım arkadaşlar. Zaten şey yapmayacağım. Basa yapmayacağım. Direkt şey yapacağım zaten. Bakalım bir şey yok. Tamam, karnımızı doyuralım, gidelim. Geldim bakalım. Ateş seviye atlayacak. Oğlum küçük yakıtla nasıl ateş alıyoruz? Neyse şunları keselim. Hiç sorgulamayalım. Sorgulamayalım yani. Hadi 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 hadi. Güneş kadroları falan yapayım arkadaşlar. Çok kötü. Hiçbir yer şey yapamıyorum. Hadi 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 hadi. Seviye atlattık. Bir güneş kadroları falan yapayım arkadaşlar ben ya. Pusula yeter. Zaten gün atlamaya çalışmayacağım. Bütün çocukları şeyle kurtaracağım. Koyduk.
Bu inşallah giderim. Zaten bütün şeyleri şeyle kesmem gerekiyor. Çok zorlayacak ama yapacak bir şey yok. Bu ayılara geçeceğiz birazdan. İki çocuğu aynı anda kurtarayım mı? Öyle mi yapsam? İnşallah ölmem ya. Bunları şuraya atalım. Bir şey yapmamıza gerek yok. Tamam, bir dakikamız var. Ama güçlendirme peti de lazım bize. <clears throat> Çünkü arkadaşlar ikinci çocuk rahat da üçüncü çocukta bayağı bir yol gitmemiz gerekiyor. Hatta dördüncü çocukta bin yüz metre. Nerede kaybolduysan hayvan herif. Oğlum çıksana. Ben niye buradan çıkmıyorum? Yarın da saldırı gelecek zaten. Birisini vurdum, kimi vurdum? Gel lan. Şu an sadece silah olarak mızrak bir de Raygun'um var. Raygun'un neyse ki arkadaşlar sınırsız mermisi var. Neyse ki. Yoksa onun da mermisini bulmaya çalışırken hiç kurtaramazdık. Rifle'la iyi olurdu arkadaşlar. Raygun'la bitirmemiz gerekiyor. Şimdi direkt bakalım. Ah, nefes nefese kaldım. Buradan. Pusulamız neyse ki var arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu sefer üste çıkacağım bu arada. Hiç risk atmayacağım. Hadi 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 hadi. Alfa kurtları hiç sevmiyorum. Ayı tamam da alfa kurtu hiç sevmiyorum ya. Adam bin metreden bizi görüyor. Arkadaşlar ben anlamadım. Saldırma olacak. Basamadım. Silah geldi ama kullanamayacağım. Şöyle gidelim be. Bulduk bulduk. Tamam, çok iyi çok iyi. Mermi yerine bulduk da. Kurt kardeşler. Kurt kardeşler merhaba. Bekle. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım sakalım. Hadi. Bu arada arkadaşlar şu an canım bir tane kalsa mızrakla atlayabilirim ama mızrak da kullanmam yasak. Aylar zaten mızrakla nasıl döveceğim ya.
Alfa kurt kırk üç düştü. Seni de öldürelim. Şu an o kadar mızrak kullanmak istiyorum ki var ya. Mız Hadi. Sonunda düştüm be. Ne var lan çantamda? Git lan. Şaka aldım. Şaka yaptım. Alacağım tabii ki. Yemekleri toplayalım. Topla topla. Arkamda bir şeyim var ya. Bebek ağlamasıymış. Çok korktum arkadaşlar. Geyik geldi sonra. Bir anda. Bir anda arkadaşlar.